Çok küçük yaşlarda başladı. Ee, kitaba ulaşmam da çok kolay değildi. Biraz da o beni fazlasıyla çekti kitaba. Ee, kitabı uzaktan seyretmek, onları uzaktan bakmak, resimleriyle hayale dalmak, onlarla baş başa kalmak benim için e, büyük bir mutluluk kaynağıydı. İlkokul yıllarında birinci, ikinci sınıftayken küçük bir kasabada, Anadolu kasabasında kitapla tanıştım. İlk tanıştığımda e, vitrinden bakarak seyrederek tanıştım ama sonra biriktirdiğim harçlıklarımla almaya başladım. Baktım zamanla bunlar yetmedi. Artık beni aştı. Yani aldığım o küçük harçlıklarla kitaba ulaşmam zordu. E, vitrinden seyrederek geçirdiğim zamandan sonra acaba kitaba nasıl ulaşırımı düşünmeye başladım. Sonra mahallemize arkadaşlar vardı, benden biraz büyük olanlar. Onlar dediler ki biz simit satmaya çıkıyoruz. Sen de gelirsen simitten güzel para kazanırsın, İstediğin kitapları da alırsın dediler. Tamam dedim. Bir sabah erken hayvanların satıldığı, çobanların geldiği hayvan pazarı vardı. Şehrin, kasabanın dışında. Uzaktaydı. Bir buçuk iki kilometre civarında uzaklıktaydı. Buraya gitmeye karar verdim. Sabah beşte kalktım. Simit fırınında sıraya girdim. Simitleri dizdim tepsime. Ama simitleri taşıyacak gücüm yok. O kadar zayıfım ki, çelimsiz, cılız. Aldım onları. Zoraki kasabanın dışına doğru yürümeye başladım. Karanlık. Havada uçan yarasalar, baykuşlar, yerden yürüyen sincaplar beni korkutuyordu. Oldukça korkutuyordu. Buna rağmen yoldan geri dönmeye de cesaret edemedim. Devam ettim. Geldim, daha uzaktan gelir gelmez tabii çobanları, hayvanları görünce sevindim. Dedim tamam, geldim. Onlar daha beni görür görmez simitler havada uçuştu. Simit tepsisi boşaldı. Sonra tekrar koşa koşa geldim. Bir kez daha geldim. O gün güzel para kazanmıştım. Bakmaya cesaret edemediğim kitapları bu sefer alarak mutlu oldum. Satın aldım. Kemalettin Tuğcular, Jules Verne'ler. Onları hep uzaktan seyrediyordum alamadığım zaman. Onların hayaliyle yatıp kalkıyordum. O resimlere bakarak geçirdiğim zamanı. Bu sefer kitaplarımı alıp kucağımda okuduklarımı okudum, okuyamadıklarımla uykuya daldım.